Merhabalar dostlar. Şu arkamda gördüğünüz ucube, sipsivri görünen binalar, işte bizim evimizden görünen bir kepazeliği gösteriyor size. Tam denizin dibinde gökdelenler ve ondan sonra adaları bile manzara olarak kapatmış durumdalar. Bunu zannetmeyin ki ben kendi manzaramı kapatıyor diye yayınlıyorum. Bu bir rezalet. Böyle bir şehircilik, böyle bir imar, iskan durumu ve ondan sonra ben dikey mimariye küsüm diyen bir adam. Herhalde ben bunlara iskanı ben vermiş oluyorum. Lütfen artık bunları bir durdurun ve şuradaki çarpık kentleşmeye lütfen bakın. Şu arkamda gördüğünüz gecekonduvari evler yoktu benim çocukluğum sırasında ve bunların yerine zeytinlikler vardı. Orası biz eskiden Kurfalı Mahallesi derdik. Şimdi mahallenin ismini değiştirdiler ve bundan yaklaşık on beş yirmi sene önce Kartalite adını verdikleri bu gökdelenlerin ucube ucube görüntüsünü görüyorsunuz. Ve tabii yanındaki belindeki arsalar teker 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 bu hakkı kendisinde görecekler ve en sonunda burası bir blok beton olarak örülecek ve bu İstanbul'a bir rezalet olarak çocuklarımıza miras kalacak. Hepinize iyi günler.